Videomuza başlamadan önce, haberimizi sunmadan önce kanalımıza abone olmayı, e, abone olduktan sonra da çan işaretinden bildirimleri açmayı unutmayın. En son E Y T haberleri burada olacak sürekli. E, videomuzu beğenip de yorum atmayı esirgemezseniz seviniriz diyerek haberimize geçelim.
Erken seçimle ilgili neler konuşuluyor, kimler neler söylüyor da bakmak istiyorum. Size de göstermek istiyorum. Ee, gelelim şimdi bir dakika. Erken seçimle ilgili kimler neler söylüyor. Şimdi e, tweetlere bir bakalım. İYİ Parti İstanbul Gençlik Kolları Başkanı erken seçimle ilgili bir yorum yapmış. Demiş ki er, Erdoğan teşkilatlarına sahaya inme talimatı veriyor. Bu diyor erken seçim kararı olduğunun tamamen ortaya e, çıkması anlamına geliyor diyor. Tabii kendi yorumu, şahsi fikridir. E, bunu belirtelim. Kimler neler söylüyor? E, şimdi başka ülkelerde hükümet başarısız diye erken seçim isteniyor. Türkiye'de de hükümet başarılı diye erken seçim isteniyor diye yorumlar var. Yani bunlar e, insanların, vatandaşların erken seçimlerle ilgili e, yorumları. E, İşte ülkede erken seçim konuşulmaya başlanmışsa işte tarihinin kararlaştırılması ne kalmıştır iş diye. Ama gerçekten de e, dikkat edin mesela şöyle bir durum var. E, bir ülkede hakikaten erken seçim konuşulmaya başlanmışsa eğer mutlaka arkasından bir erken seçim kısa zamanda geliyor. E, bunu e, eğer takip ederseniz, bakarsanız geçmiş dönemlerde, dönemlerde de hep aynı şey olmuştur. Yani e, bir erken seçim e, havaya böyle bir, bir rüzgar şeklinde verilir. Ondan sonra erken seçim konuşulmaya başlanır ve akabinde de erken seçim yapılır. Ama dediğim gibi Türkiye'de tabii ki hani erken seçimin şu anda sırası mı? Ekonomik olarak Türkiye bunu kaldırabilir durumda mı? E, bunu hep birlikte tabii göreceğiz. E, Sayın Be- Berat Albayrak, e, Hazine ve Maliye Bakanı Berat Albayrak e, biliyorsunuz ekonomiyle ilgili çok e, pembe bir tablo çiziyor. E, tweetlerini takip edenleriniz vardır. Açıklamalarını e, zaten izliyorsunuz televizyonlarda. Pembe bir tablo çiziyor. Her şey çok yolunda, her şey çok güzel şeklinde mesajlar yayınlıyor Sayın e, Berat Albayrak. Tabii sizler ne düşünüyorsunuz bu konuda? E, mesajlarınızı da yorumlarınızı da bekliyorum e, muhakkak. Şimdi pembe bir tablom var. Ekonomimiz uçmuş mu? Her şey yolunda mı? E, nasıl gidiyor? Bir altı yüz milyardan bahsediyor mesela e, Sayın Berat Albayrak. altı yüz milyar dediğimiz zaman e, Türkiye'nin yani eski parayla altı yüz trilyon, evet, altı yüz trilyondan bahsediyor. Biz altı yüz trilyonla diyor, yani altı yüz milyarla diyor Berat Albayrak. Vatandaşımıza diyor e, kalkan olduk. E, bu süreçte destek olduk diyor. E, desteklerden e, kim ne kadar aldı, alan var mı? E, onu da duymak, bilmek isterim açıkçası.
E, bize gelen mesaj ve yorumlarda vatandaşın son derece sıkıntılı zamanlar geçirdiği, ekonomik anlamda artık bir şeylerle gerçekten baş edemediği, e, artık evine ekmek götüremeyecek e, düzeyde ve boyutta olduğu. E, dolayısıyla Bakan Albayrak bu altı yüz milyar diye açıkladığı destek yardımlardan ve ekonominin büyümesinden kim ne kadar pay aldı, kimin ekonomisi ne kadar düzel, düzeldi? Biz de e, açıkçası bunu duymak, bilmek isteriz. Türkiye'nin açıkladığı diyor, ekonomik istikrar kalkanı paketinin maddi tutarı iki yüz elli iki milyar liraya ulaştı. E, bu kapsamda atılan adımların ekonomik büyüklüğü çarpan etkisi ile altı yüz milyar lirayı aştı. E, KOBİ'lerimiz ve vatandaşlarımıza bu ekonomik bütçeyle e, destek olduk diyor. Salgın sonrası dönemde de e, Türkiye'nin güçlü ekonomisini iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmak için durmaksızın çalışacağız diyor Sayın Berat Albayrak. E, tabii ki hepimiz isteriz yani bu ekonomi böyle uçsun, e, <laughs> her şey yolunda gitsin. E, çok güzel olur yani kim ister ki e, ülkesi zorda, sıkıntıda olsun. Ama e, açıkçası e, insanların mutfağı bunu göstermiyor. Yani e, bu desteklerden e, faydalananlar zaten ayda hani e, bir, bir aileye bin lira bir ödenek ayrıldı. İşte dört milyon aile, dört milyon küsur aile bundan faydalandı. E, geri kalanlar e, ne oldu, ne yaptılar, ne ediyorlar bu süreçte e, belli değil. Yine o açlık sınırının altında yaşamaya devam ediyorlar. Hatta bu dönemde çok daha büyük sıkıntı yaşamaya da devam ediyorlar. İşte kısa çalışma ödeneği dendi, ücretsiz izinler için işte ödenek dendi. Bunlarla ilgili de çok fazla mesaj ve şikayet alıyoruz. İşte kısa çalışma ödeneğinden, ödeneğinden bana beş yüz lira geldi diyen var. İşte hala alamadım diyenler var. E, dolayısıyla bu kısa çalışma ödeneği kısmı da e, çok fazla e, açıkçası verimli bir şekilde ödenebildiğini, ödenebildiğini görmüyoruz. E, bu anlamda da ekonominin ne kadar e, iyiye gittiğini tartışmak lazım, konuşmak lazım. Şimdi sosyal medyaya tekrar e, dönüyorum. Sosyal medyada sizin için e, Cumhurbaşkanı Erdoğan e, dediğim gibi erken seçim tartışmaları. Bu arada e, sürekli şey, mesela anketler yapılıyor, anketler düzenleniyor e, sosyal medyada ve büyük e, anket şirketleri de e, anketler düzenliyorlar. En son yapılan e, anketlerde e, şöyle bir sonuç çıkmış ortaya. Şöyle bir şey çıkmış. E, vatandaşa sormuşlar. Demişler ki hani salgın e, kovid on dokuzdan sonra Türkiye'nin en büyük sorunu nedir sizce? Sizin en büyük sıkıntınız nedir diye sormuşlar. E, tabii ki tahmin edersiniz. Cevap ne olabilir sizce?
Ekonomi olmuş elbette ki. Dolayısıyla e, Sayın e, Bakan Berat Albayrak'ın e, açıkladığı bu bütçeler bizim mutfağımıza, evimize yansımış durumda değil. E, bütün bu gelişmeleri sizlere tek tek değerlendiriyorum, aktarıyorum. Değerlendirmeye ve aktarmaya da devam edeceğiz. E, gündemi değerlendirmeye devam edeceğiz haberlerimizde ve röportajlarımızda. E, sosyal medyayı özellikle takip edeceğiz sizler için. Sosyal medyada e, neler oluyor, neler konuşuluyor diye. E, E T V Türkiye'yi takip etmeye devam edin. Çok önemli, çok özel röportajlar yayınlamaya da devam edeceğiz sizin için. Dediğim gibi özellikle emeklilikte yaşa takılanlarla ilgili bu bütçe konusu önemli bir konu. E, her kafadan bir ses çıkıyor. E, bunu net bir şekilde ortaya koyacağız. Yani Türkiye'nin bütçesi açısından, emeklilikte yaşa takılanlara ayrılacak bütçe açısından. Bütün bunları değerlendireceğimiz çok özel haber ve röportajlar yapacağız. E, lütfen bizi takip etmeye devam edin. Kendinize çok iyi bakın. Şimdilik hoşça kalın.